Dur. Tutun oğlum.
Tut. Tut.
Tutuyorum da seni mi tutayım, kendim tutunayım o.
Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim.
Dur.
Tutur.
Hesabım kalsın mahşere. Yerini yıkar giderim. Sen zahmet etme yerinden.
Tutar. Otur.
Gürültü yapmam derinden.
Oturacak yer mi var?
Parmaklarımın üzerinden su gibi akar giderim.
Dur.
Artık sürersin bir sefa. Ne cismin kaldı ne cefam. Şikayet etmem bu defa. İşimi sıkar giderim. Bozar mı sandın acılar? Belaya atlar giderim. Kurşun gibi, bal gibi, dal gibi patlar giderim.
Dur tutsun. Dur şöyle.
Tren Evka üç yönüne gider.
Tut beni diyor.
Kaybetsem bile her şey, bu aşkı yıkar. Senden
Gelecek istasyon Sanayi.
Kaldı.
Sensiz olma
Ondan çek kameradan.
köpeklerimden
Parmağını çek kameradan, parmağını.
Yavrumdan cayar giderim. Ben ağlayamam bilirsin. Yüzümü döker giderim. Ezdirmem sana kendimi. Gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülmem. Kafama sıkar giderim. Ezdirmem sana kendimi. Gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülmem. Kafama sıkar giderim.
Akustik. Efes olur mu? Efes olur mu? Efes olur mu?
Sanayi.
Pardon.
Tren Evka üç yönüne gider.
Video çektik.
Çektin mi? <laughs>
Bindim.
İndin mi?
He.
<laughs>
Dedim dayım kaldı.
Ben tamam, son anda gördüm sizi.
Gelemiyorum dayı, senden ötürü. Takıldı kaldı orada, yine gitti asansöre. Asansör, hep Serpillerden dolayı. Daha Serpil'in eve gidememiş, bulamamışlar.
Evi mi bulamadım? Alacağım.
Yahya Kemal Beyatlı'nın oradayız, oradan eve gideceğiz diyor. Oğlum bir dur. Yahya Kemal Beyatlı orası.
Evet.
Ne bileyim ben. Ben kızım okulun arkasında kalıyor. Onların köşede bir ticaretin sol tarafta. Dedim adam bunun evi. Sen seninle bizim arası kurtuluş oldu. Daha eve gidememişler.
Benim dediğim bu yani.
Gelecek istasyon bölge.
Bek Bekleyin biz geliyoruz sizi.
Belki de diyoruz olacak. Ha?
Bekleyin biz geliyoruz zaten. Burada ineceğiz zaten. Valiz kalıyordu, ben geliyordum az daha.
Bir de telefonu düşürdü merdivenlerden.
He.
Bir daha asansör diyecek misin?
Hayır.
Hayır. Böyle her asansöre dalma. Bir şey yanlış görünüyor. Onun gibi bir tane daha vardı asansörde. Onun başka bir geliyordu. Ben takıldım kardeşe bindim asansöre. Yavaş. Dikkat et. Bak şimdi dayını takip edeceksin. Duydun mu?